أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. Sadakallahul azim. Evet sevgili dinleyenlerimiz, sevgili çocuklar, şimdi ne okudum size? Haşr suresinin son iki ayeti. Bu da çok önemli. Efendim, burada Buradaki efendim Haşr suresi akşam namazlarında okunuyor biliyorsunuz. Bir de sabah namazlarından sonra okunuyor. Kim akşam namazından sonra okursa sabaha kadar melekler onu koruyacaktır. Kim de sabah namazından sonra okursa akşama kadar melekler onu muhafaza edecektir. Onun için Haşr suresinin efendim bu ayetleri çok önemli. Bunları da düzgün bir şekilde ezberleyelim. Burada da yine aynı şekilde efendim bir okuyalım inşallah baştan. Burada dikkat ederseniz Eûzü billahi hissemi'il alim mineşşeytanirracim dedim. Niçin? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Haşr suresini okurken burayı Eûzü billahi hissemi'il alim mineşşeytanirracim olarak başlamış. Alim olan Allah'ın adıyla Semi'il alimi mineşşeytanirracim. Evet, alim olan Allah'ın adıyla taşlanmış ve kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım anlamındadır. Bunu 3 defa okunması bizden isteniyor ve sonra da Bismillahirrahmanirrahim efendim diye okuyoruz. Yani bunu okurken bu Haşr suresini bu şekilde başlayacağız. Huvallahu'llezî lafzatullah'tır. Allah lafzını kalın okuyoruz. Huvallahu'llezî la ilahe illahu çekiyoruz. Alimul gaybi ve şehâde huverrahmanurrahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul müminul müheymin diye durdum orada demin. Müheymin'de durdum. Sonra geriden nasıl alacağız? Böyle geriden müminden almaya gerek yok. Başına elif lam koyarak el müheyminül, el müheyminül aziz. Mesela azize durduysanız el azizül cebbar. Cebbara durduysanız el cebbarul mütekebbir başına elif lam katarak efendim okuyoruz. Subhanallahi amma yüşrikün. Mesela huvallahul halikul bari'ul musavvir diye durdum. Musavvir durdum. Geriden nasıl aldım? El musavviru. Çünkü bunlar Esma-ül Hüsna'dır. Allah Celle Celaluhu'nun isimleridir. Allah Celle isimleri lam-ı tarif dediğimiz elle birlikte okunur. Mesela Allahu Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, El-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik böyle bu şekilde ne yapıyor efendim? Devam ediyor.
İşte bunlara el ile şey yapıyoruz. El musavviru lehul esmaul husna yusebbihu, oraya dikkat edin, bazı çocukların buraya çekiyor. Yusebbihu diye. Yusebbihu lehu ma fis, lehu çekiyor. Lehu ma yusebbihu'daki hu'yu çekmiyoruz. Yusebbihu lehu çekiyoruz. Ma fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Bu şekilde Haşr suresini de efendim tamamlamış olduk. Sevgili gençler, sevgili çocuklar, Rabbim inşallah bu sureleri en doğru ve düzgün bir şekilde ezberlemeye Rabbim muvaffak eylesin.